Selamünaleyküm değerli kardeşlerim, kıymetli izleyicilerim. Sizlere yapmış olduğum 4 ayrı üründen bahsedeceğim. Bu ürün 24 voltla çalışıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada bir tane 24 voltla çalışan bir invertör, smart marka bir invertör mevcut. Hemen içinde 2 adet 12'şer volttan 24 volt aküm var. Seri bağlı. Buradan arkadaşlar düğmeyi açtığım zaman da bakınız. Burada görmüş olduğunuz gibi invertör açılıyor. Hemen akabinde altını açtığımız zaman da buraya voltaj veriyor. Yalnız şu anda akü bitik arkadaşlar. Akü bitik olduğu için invertör kendini kapattı. Bilginiz olsun. Burada 220 volt lamba yanıyor. Şu kısımda, şu kısımda ve de şu kısımda yine 220 volt lambayı yakabiliyorum. Şuradan arkadaşlar 12 volt çıkış alma şansım var. Çakmak gözü. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar hemen şu içerisinde bakınız. Kırmızı ve yeşil lamba yanıyor. Bu da şarj lambası arkadaşlar. Şu anda şarj lambası devrede olmadığı için bakınız hemen şuradan onu da devreye alıyorum arkadaşlar. Şurada boş. Yukarıya aldığım zaman da görmüş olduğunuz gibi ikisi de kırmızıya dönüştü ve invertörün aküsünü şarj ediyor arkadaşlar. Demek ki güneş panelinden gelen voltaj yetersiz geliyor arkadaşlar. Aküyü dolduramıyor. Çünkü bu 24 voltla çalıştığı için buna aslında en az 250 wattlık bir güneş paneli gerekiyor. Fakat iki tane 100 wattlık güneş paneli var. Küçük tipte seri bağlı. Onunla çalıştırıyorum ama maalesef dediğim gibi bir de güneş panelinin hemen yanına büyük bir bina yapıldı. Yüksek bir bina yapıldı. 6-7 katlı. O da güneşi engellediği için onun içinde arkadaşlar panel yetersiz kalıyor. Şimdi geçiyorum ikinci ürünüme. Evet arkadaşlar, ikinci ürünüm bu. Bu ürünüm de yine bakınız şurada akü şarj koruma cihazı. Şurada akü şarj koruma cihazım var arkadaşlar. Şu kablolar güneş panelinden geliyor. Aküyü besliyor gündüzleri. Hemen şurada arkadaşlar bakınız. 12 volt giriş çıkışım var. Bu 12 voltla şuradaki lambayı yakabiliyorum. Hemen burada bakınız şuradan anahtarını açıyorum arkadaşlar. Buradaki lamba yanıyor görmüş olduğunuz gibi. Yine arkadaşlar şurada 220 volt ampulüm var. Şuradan düğmeyi açıyorum.
Düğmeyi açtığım zaman da değerli dostlar, hemen şu düğmeyi de açtığım zaman da bakınız 220 volt ampulüm de buradan yanıyor. Bunu buradan kapatıyorum. Dur bakayım. Bu ona bağlı mıydı? Değil. Evet arkadaşlar. Bu da invertörü açıyor. Bakınız buradaki düğmeyi kapattığım zaman lamba yanmıyor arkadaşlar. Hemen tekrar buradan düğmeyi açıyorum. Buradan lambanın anahtarını düğmesini açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi 220 lambam yanıyor. Aynı zamanda değerli dostlarım hemen akabinde burada görüyorsunuz bir tane televizyonum mevcut. Buradaki televizyonumu da şuradan düğmesine basıyorum. Televizyonun düğmesine bastığım zaman da televizyonum çalışması lazım. Niye çalışmadı? <clears throat> Arkadaşlar <clears throat> şu anda yeni açıldı arkadaşlar. Bakınız şurada receiver'ın gözü göründü. Daha doğrusu şunun anahtarın açık olduğunu gösteriyor, pardon. Hemen akabinde nereden açılıyordu bu? Unutmuşum arkadaşlar, çok zamandır izlemiyorum. Buradan olabilir, olmayabilir. Şu kısımdan olabilir. Şu anda açılmadı arkadaşlar. Niye açılmadığını ben de bilemedim. Acaba bu anahtarla alakası var mıydı? Bayağı oldu arkadaşlar ben bunları yapalı. Ama bunun alakası olmaması lazım. Niye böyle oldu? Yine de bir açayım bakayım. Lambayı çıkarayım şuradan, ampulü. Ampulü çıkarayım arkadaşlar. Ampulü çıkarttım. Bunu açtım. Bunu açsam da kapalı tutsam da burada bu televizyonun çalışması gerekirdi. Niye çalışmadı anlamadım değerli dostlar. TV avda çalışması gerekiyor. Arkadaşlar şu anda açamadım. Niye açamadım? İnanın ben de bilemedim. Şuradan kumandasıyla açmaya çalışıyorum. Arkadaşlar şurada bizim gözümüz. Buradaki gözün lambası yanması lazım ki televizyon çalışabilsin. Çalışmadığına göre acaba akü mü yetersiz geliyor diyeceğim. Ama lamba yanıyor. Değerli dostlar, bununla zaman kaybetmeyeceğim. Hemen üçüncü ürünüme geçeceğim değerli arkadaşlar. Buna daha sonra bakmam lazım.
Evet değerli arkadaşlar, ikinci ürünümde televizyona bağlı olan adaptörün arızalandığını tespit ettim. Şimdi üçüncü ve yine televizyonlu olan bir ürünümü sizlere tanıtmak istiyorum. Değerli dostlar, hemen şuradan, bunlar 12 voltla çalışıyor bu arada arkadaşlar. İnvertörümü açtım. Az sonra sesi duracak. Fan çalıştı, devreye girdi. Arkadaşlar bu arada hemen şuradaki düğmeye basıyorum. Buraya 220 volt elektrik alıyorum arkadaşlar. Bakınız, televizyonun receiver lambası yandı. Hemen televizyonumu da şu kenarda açma yeri var arkadaşlar. Şu kenardaki düğmesini yukarıya kaldırmam lazım. Bakınız burada kırmızı lamba yandı. Hemen şuradan da av düğmesine basmam gerekiyor. Arkadaşlar av düğmesine tam basamadım herhalde. Tekrar basıyorum. Pardon. Önce standby'a basacağım arkadaşlar. Ondan sonra evet. Şimdi bakınız. Yazı çıktı değerli dostlar. Elimizde kumandamız, televizyonumuzda açılacak inşallah. Şimdi beklemedeyiz. Başka ne işler yapıyor arkadaşlar? Onlardan da bahsedeceğim sizlere. Şu hava daha yeni girdi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi televizyon açıldı. Büyük televizyonların almış olduğu bütün kanalları bu kumandayla kumanda edebiliyorum değerli dostlarım.
En sevileni var ya, lezzet.
Buradan rahatlıkla kanalları değiştirebiliyorum değerli dostlar. Görmüş olduğunuz gibi bütün kanalları alıyor. Bunu videoyu fazla uzatmamak adına hemen başka şeylerden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bakınız, yine elimde bir tane 220 volt ampul var. Buraya taktığım zaman da bu 220 volt ampulü de rahatlıkla yakacaktır arkadaşlar.
Bir saldırıya meşruiyet gerekçesi oluşturma
Görmüş olduğunuz gibi buradan yakıyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda bakın şu üst kısımda da 1, 2, 3 tane daha priz var arkadaşlar. Dişi priz. Buradan anahtarını açtığımızda buradan da yine bu lambayı, 220 volt lambayı yakabiliyoruz arkadaşlar. Bunun haricinde arkadaşlar bakınız, şurada bir tane anahtar mevcut. Şöyle şunu kaldırayım yukarıya, rahat görünsün.
Da böyle bir şey
Şu anahtarı açtığımda LED lambalar ve 12 volt lamba yanıyor arkadaşlar. Bakınız, etraflıca LED lambalar yanıyor.
tırmandırıldı. Bakü'nün vurulacağı şeklinde.
Görebiliyor musunuz?
Çünkü Mossad ajanlarının, İsrail ajanlarının Azerbaycan desteğiyle
Evet, bakınız. Böyle sırayla LED lambalar yanıyor arkadaşlar. Ta ki buraya kadar. Diğer tarafı da aynı şekilde. Bu da 12 voltluk ampul arkadaşlar. Bunun haricinde bunu kapatıyorum. Arkadaşlar şurada bakınız. Şurada şu soğutucu takılı. Hemen şu anahtarı açtığım zaman da istersem bu üfürücüyü, soğutucuyu açıyorum arkadaşlar. İstersem buraya cep telefonu şarj aletini takıp, yani kablosunu takıp telefonu şarj edebiliyorum arkadaşlar. Yine buradan aynı şekilde iki ayrı noktadan telefon şarj edebiliyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi MPPT burada akü şarj koruma cihazım mevcut. Üçüncü ürünüm de bu arkadaşlar. Hemen geçiyorum dördüncü ürünüme. Evet değerli dostlar. Yine dördüncü yapmış olduğum, kendi kafamdan tasarlamış olduğum dördüncü ürünümde de yine MPPT akü şarj koruma cihazı kullandım. Bakınız. Burada bir adet 220 volt ampulüm var. Hemen şuradan anahtarını açtığımda 220 volt lambamız yanıyor. Burada 12 voltluk bir ampulüm var arkadaşlar. Buradan anahtarını açtığımda 12 voltluk ampulüm yanıyor. Bunun haricinde değerli dostlar, şu kapağı açtığımızda, şu üst kapağını açtığımızda, şuradaki anahtarı açtığımızda da bunun içerisinde arkadaşlar bir tane aydınlatma lambası yanıyor. İçerisinde sigortalar, malzemeler falan mevcut. Görmüş olduğunuz gibi. Bunun haricinde değerli dostlar yine şuraya bir tane led lamba yaptım. Buradan da led lambam yanıyor değerli dostlarım. Aynı zamanda aküleri güneşten doluyor arkadaşlar. Bakınız, şuradaki kırmızı kablo artı, siyah kablo eksi olarak güneş panelinden gelen kablolarım arkadaşlar. Yine burada arkadaşlar bakınız, şurada artı ve buradan da eksi olarak akülerden çıkış aldım. Herhangi bir şeyde lazım olur kullanırım diye. Değerli dostlar, hemen şurada yine bakınız kapaklı bir tane dişi prizim var. Şurada yine bir tane kablo takmak için fişlerim mevcut. Burada bir anahtarım mevcut arkadaşlar. Bir anahtarım burada mevcut arkadaşlar.
Hemen şurada görmüş olduğunuz gibi 5 volt 1 amper, 5 volt 2 amper cep telefonu şarj etmek için değerli dostlar aparatım var. Hemen bu kısımda yine bakınız arkadaşlar, çakmaklık gözü 12 volt çıkışım var. O da buradan açılıyor değerli dostlar. Bunun haricinde arkadaşlar şurada bir tane jack var. Buradan yine 12 volt olarak hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, şuraya jack fişimi takıyorum. Şu kısımda görüyorsunuz. Bunu taktığım zaman şuradan anahtarımı açıyorum. Buradan da yine bir anahtar mevcut. Bu anahtar olmasa da olur. Bu seyyar yapmıştım ben akü için. Bakınız arkadaşlar. Bu ampul bozuk, 12 voltluk ampul arızalı olduğu için tam yanmıyor. Hemen değiştirip başka bir ampul takayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ampulü değiştirdim. Bakınız 12 voltluk ampul gayet iyi bir şekilde yanıyor. Fakat zannedersem bu prizde bir sıkıntı var arkadaşlar. Az önce taktım, gayet güzel yandı. Ha bak yine yanıyor. Tekrar geriye. Evet arkadaşlar, bakınız rahat bir şekilde yandı şu anda. Görüyorsunuz. Demek ki bu anahtarda sıkıntı varmış. Anahtarı iyi bastırmamışım herhalde ki arkadaşlar. Her neyse, bu da böyle arkadaşlar. Burada bir tane yine sigorta mevcut arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor diyecek olursanız, bu arkadaşlar başka cihaz çalıştırmaya yarıyor arkadaşlar. Mesela ölü bir aküyü canlandırmak için diyelim ki desilfatör buraya takıp buradan anahtarını açıp buradan da yine fişini takıp çalıştırmaya yarıyor değerli dostlar. Bu da böyle bir sistem. Bu da böyle değerli dostlarım. İyi seyirler, sevgiyle kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Hani dört ürünü bir arada tanıtmak için ilk önce bunu açmıştım. Televizyonu çalışmıyordu ya.
13.30.
Onun da arızasını buldum arkadaşlar. İçerisindeki televizyona takılı olan adaptörün kablosu oksit yapmış. Onu kabloyu değiştirdim. Bakınız şimdi televizyonu şuradan önce anahtarımızı açıyoruz. Şuradaki bakınız anahtarımızı açıyoruz arkadaşlar. Şunu da kapatalım. Hemen buradan televizyon düğmemize basıyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi televizyonumuz açılacak. Biraz beklemek zorundayız arkadaşlar. Tabii ki ben buraları falan kurcaladığım için arkadaşlar buralara belki yeniden dokunmam icap edebilir. Biraz bekleyelim, görelim. Evet. Şimdi şuraya bir kez dokunayım bakayım. Bu ters çeviriyor. Arkadaşlar hemen şurada TV'ye tıklayalım. Bakalım. Otomatiğe tıklayalım.
Tarım arazilerinin ormanın içlerine doğru ilerlemesiyle de bu çatışmalar duracağa benzemiyor.
Evet. 5.5. Arkadaşlar
Asya ormanlarının çoğuna hakim olan tropikal iklim sayesinde yağmurlar neredeyse hiç kesilmiyor.
buradan bir kez daha otomatiğe tıklıyorum. Hemen şuradan
Sağanak yağmurların her an her yerde başlayabildiği bölgede her ay en az 60 milimetre yağmur yağar.
şuradaki düğmelere de dokunuyorum. Bakınız.
Ter bezeleri olmayan bu hayvanlar için orman ortamında yağan yağmurlar sonrasında oluşan bol miktarda akıntı çok önemlidir.
Bir kez daha dokunuyorum arkadaşlar. Otomatik 5.5 diyor. Bu tarafa tıklayalım. Bakalım ne diyecek. Bir daha.
Şayet her gün banyo yapmıyorsa günde 1 litre kadar su tüketen filleri su kaynaklarından uzakta tutmak neredeyse imkansızdır.
Arkadaşlar receiver'ı açmamışım arkadaşlar. Receiver'ı açmam lazım. Pardon, özür dilerim.
Ve ormanın
Şimdi otomatiğe basıyorum. Bırakıyorum. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar televizyonum açıldı. Kumandamız elimizde şimdi arkadaşlar. Bakınız. Buradan
İstanbul rüyası gibi.
kanalda değiştirebiliyoruz arkadaşlar.
Memleketini özler mi?
Görüyorsunuz. Aynı şekilde büyük televizyonlar kaç kanal alıyorsa bu televizyonda bütün kanalları alıyor arkadaşlar.
Meyve yarasaları günlerini ters bir dinlenme metoduyla geçirir.
Görmüş olduğunuz gibi bu da devreye girmiş oldu. Dediğim gibi arkadaşlar, akşamleyin yapmış olduğum çekimde bir önceki videomda bu televizyonun çalışmadığından bahsetmiştim. Haliyle tabii ki bu televizyon ne yaptı değerli dostlar?
Ormanın özgürce uçuşmalarına rağmen meyve yarasaları oldukça sosyal hayvanlardır.
İçerisindeki televizyona takılı olan adaptörün kablosunun kopması sonucu televizyon devreye girmiyormuş arkadaşlar. Şu anda maşallah bütün kanalları almaya devam ediyor arkadaşlar.
Benzeyen meyve yarasaları
Şöyle rakamdan da basalım, 1'e basalım şuradan. Bir rakamında bakalım ne çıkacak değerli dostlar.
bazı türleri 1,5 metreye kadar açıklıkları,
Evet, TRT 1 çıktı arkadaşlar.
mega yarasalar vardır.
2'ye bastığımızda ne çıkıyor bakalım.
Akdeniz bölgesi, Afrika, Avustralya gibi yerlerde
Yemek yaptın. Sürpriz nedir?
ATV çıktı arkadaşlar.
Çok merak ettim Taliye.
rağmen en geniş tür
Şöyle.
3'e bastığımızda ne çıkıyor?
çeşitliliği
Tipi. Ne kadar merak.
Kanal D çıktı.
olan yarasaların büyük çoğunluğu
Hacimsiz ve kuru saçlar.
Arkadaşlar şuradan kanal çoğaltma tuşuyla da gidebiliyorum şurada.
Nemini kaybetmiş saç derisi. Yeni Clear Woman Hyaluron Nem Terapisi.
yarasaların bol miktarda bulunan meyvelerle beslenmesine imkan vermektedir.
Bakınız. Star, Show TV, efendim Beyaz TV,
Diğer yarasa türlerinden farklı
Kanal 7 arkadaşlar. Yani devam edip gidiyor. Ben video fazla uzun olsun istemediğim için şu anda kapatıyorum. Az önce de çalışmayışının sebebi arkadaşlar receiver'ın adaptörü içindeki fişinden gevşemiş.
koku alma ve görme duyularını kullanırlar.
Bunun şebeke elektriğiyle hiç alakası yok arkadaşlar.
Büyük etkisi vardır.
Sadece Büyük televizyona bağlı olan çanak antenden anten bağlıyorum. Bunun haricinde kendine ait has, yani sokağa çıktığımda da izleyebilmem için mini bir tane çanak antenim var arkadaşlar. Onu da sizlere göstereyim hemen. Bakın arkadaşlar, LNB'si mevcut. Mini bir çanak mevcut.
Gün doğumuyla birlikte yuvalarına dönen yarasalar, bir gecenin yorgunluğunu
Görmüş olduğunuz gibi. Burada kablosu mevcut arkadaşlar. Yani bu tabi evin içinde çekmeyecektir. Her ne kadar bağlasam da evin içinde çekmeyecektir ama sokağa çıktığımız zaman da arkadaşlar bu çanak antene bağlı olan şu elimdeki kabloyu buradaki anten girişine taktığımda arkadaşlar, şuradaki anten girişine taktığımda aynen büyük televizyonun çanak anteninden çektiği gibi dışarıda da çekmektedir.
Yarasalar tekrar ve karanlık orman on binlerce türdeşiyle beslenmeye devam edecekler. Bu hem orman hem de yarasalar için
Bilginize diyor. Ve bu videomu da böylece bitirmiş oluyorum arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. İyi seyirler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Onu yaptıktan sonra.